Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere interaktif bir illüzyon gösterisi daha göstereceğim. Böyle interaktif illüzyon gösterilerin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 20 like istiyorum sizden. Arkadaşlar seyirciye verin veya bu numarayı telefondan telefon yapabilirsiniz. İnteraktif olmasının adı da buradan geliyor yani. Sizin hiçbir ön hazırlığınız yok. Kendi kendine işleyen bir numara. Böyle karıştırın, hiçbir önemi yok. Bu arada bu karıştırma, bu riffle shuffle'ın nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız i butonuna kartlar kısmına gidip orada koyarım büyük ihtimalle. Arkadaşlar şu şekilde karıştırdıktan sonra ilk 16 kartı seçiyoruz. Hatta birkaç kere de şöyle karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ilk 16 kartı seçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam, bunlarla artık bir işimiz yok arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunu da şu şekilde karıştırabilirsiniz. Yani bunu da karıştırayım. Bunun da hiçbir önemi yok. Hatta o şekilde bakmadan karıştırayım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar en alttaki kartı aklımıza tutacağız. Bu bizim kartımız olacak. Kartımız ne? Kupa 9. Bu kupa 9'u hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bir arkaya, bir buraya, bir arkaya, bir yere, bir arkaya. İşte şu an ben yere atıyorum ama siz orada kartları koyabileceğiniz neresi varsa oraya koyun kartları. Sonra dikkat edin ikili gitmesin bu arada. İkili giderse interaktif mi interaktif olmaz, hatta hiçbir işe yaramaz. Yani olay bunun tekli gitmesi. Sonra bunu da attıktan sonra Maçavale geldi. Bu Maçavale'nin çok bir önemi yok aslında. Bunlar burada böyle bekleyecek arkadaşlar. Sonra ben bunu bunun üstüne kapatmayacağım. Kartlarımı toplayacağım. Kartlarımı topladıktan sonra bunu en arkaya ters bir şekilde koyacağım. Ters bir şekilde koyduktan sonra tüm kartları düz, bu açık şekilde olacak. Sonra yapacağım işlem şu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle dağıtacağım. Hatta siz de bunu bir deste alıp yapabilirsiniz. Bu geldi. Sonra bu desteğiyle de işim bitti. Bunu da kenara atabilirim. Sonra tekrar destemi alıyorum. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Sonra yine bu arada bizim kartımız nereye giderse ötekisini atıyoruz. Bu da gitti. Son galiba 5 kart. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bu da gitti. Bizim kartımız kupa 9 buraya geldi. Bizim maçavale bulmamıza yardımcı oldu. Böyle bir interaktif bir illüzyon gösterisi. Zaten nasıl yapıldığı yok bunun, kendi kendine işliyor. Siz yaptığım işlemleri sırasıyla aynı şekilde yaparsınız. Siz de aynı açıyı, aynı sonucu siz de alırsınız. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.